Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, on kişiydiler, önce sevdiler sonra dövdü. Burnuma vurdular, burnum ağrıyor, burnuma vurdular, burnum ağrıyor, karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. No, no, ne, no, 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 ne, no, no. Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, on kişiydiler, önce sevdiler sonra dövdü. Burnuma vurdular, burnum ağrıyor, burnuma vurdular, burnum ağrıyor, karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. No, no, ne, no, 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 ne, no, no. Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, on kişiydiler, önce sevdiler sonra dövdü. Burnuma vurdular, burnum ağrıyor, burnuma vurdular, burnum ağrıyor.